Bütün e, bölgedeki ülkelerin, komşu etkilenmiş ülkelerin ve Avrupa'daki e, bu bölgeye yardım edebilecek olan ülkelerin Kızılhaç başkanlarıyla e, yarın e, acil kodlu bir zirve gerçekleştiriyoruz. Ukrayna Kızılhaç'ı bizden e, çok acil insani yardım talebinde bulundu ve sahaya e, Kızılay'ın e, bu konulardan e, bu konularda uzman ekiplerinin destek vermesini, kendi ekiplerine destek vermesini e, rica etti. Biz de çok hızlı bir şekilde e, afet e, birimlerimizden beş tır insani yardım malzemesini yüklemesini yaptık e, ve e, çatışma bölgelerinde çalışan insani yardım e, uzmanı arkadaşlarımızla birlikte e, bir ikram aracı ve öncü araç ve haberleşme aracıyla birlikte beş tırı şimdi e, Ukrayna'ya doğru yolcu ediyoruz. E, malzeme olarak e, bizden talep edilen insani yardım e, depolarının hızlı ve seyyar bir şekilde kurulabilmesi için ambar e, tipi, hangar tipi büyük çadırlarımızdan e, talep etmişlerdi. E, dolayısıyla iki yüz on metrekarelik e, hangar tipi e, dört çadırımız, e, gene yüz beş metrekare e, hangar tipi üç çadırımız, e, gene onun bir küçük altmış üç metrekare hangar tipi üç çadırımızı e, bölgeye sevk ediyoruz. Onun dışında e, yüz binin üzerinde içeride e, evsiz kalmış insan var ama bu sayının e, bir milyon ile beş milyona çıkmasından endişe ediliyor. Ülke içerisindeki hareketlilik sebebiyle insanlar e, bombardımanlar nedeniyle e, metro istasyonlarına ve e, güvenli sığınaklara e, gitmiş durumdalar. Bir kısmı e, bulundukları bölgenin riskinden dolayı evlerini terk etmiş e, durumdalar. Dolayısıyla e, soğuk e, etkilemesinden e, dolayı e,